İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün haftalarda beklenen derbi mücadelesi için, onlar Efatur maçı için buradayız.
Evet. Evet.
Esame listelerini aldık. Siz de gördünüz gerçi ama ben bir daha bir tekrarlayayım. Efatur'da kalede Ahmet, geride Şükrü Ziya, Hacı, Samet, Serkan, Ahmet yedilisiyle oynayacak. Onlar takımında kaleci Gökhan, Barış, İsmail, Mehmet Ali Şaner, Yasin Üner, Gökay ve Hüseyin var.
Evet.
Burada tabii ben kendim değerlendirme yapmak olacak olursam eğer Alper'in olmaması bir handikap olarak gözüküyor. Bir de sürpriz bir oyuncu var, Hüseyin Ateş. Onu bilmiyoruz.
Evet.
İlk defa oynayacak. Görüşlerinizi alabilir miyim? Bir de Tuncay ve Ali isimleri yedek. Efatur'da da bence biraz Şükrü diğerlerine göre yani defansta hata yapabilecek görüntüde bir oyuncu.
Evet.
Görüşlerinizi alabilir miyim maçla ilgili?
Evet. Şimdi sezon başından bugüne kadar izledik, gördük ki gerçekten Denizli Halı Saha Ligi'nin en iyi takımı bugün karşı karşıya gelecekler. Fakat bu maçın stratejisi bir final maçı olmayışı yani.
İki takım da rahat diyebiliriz.
Bu maçın önemi belki bu maçı kazanan takım işte sezonu lider bitirip playoff'larda direkt yarı final oynayacak olması açısından önemli.
Bir maç eksik oynuyor.
Şimdi onlar takımında bugüne kadar gördük ki o kaleci Çetin aşağı yukarı turnuvanın en iyi kalecisiydi. Onun sakatlanmasıyla şey oldu, biraz güç kaybetti onlar. Bugünkü kadro değişikliğinde ise yine bugüne kadar bize gösterdiler ki herhangi bir adam getirmiyorlar yani. Hüseyin Ateş sürpriz olabilir, nasıl oynayacağı belli değil bizim açımızdan ama benim kanaatim oyuna olumlu yönde katkı edeceği şeklinde. Yani bugüne kadar yaptığı uygulamalardan. Onlar. Bugünkü maç şey olarak tabii ortada bir maç olacak. Temennimiz iyi oynayanın kazanması şeklinde olacak.
Favoriniz kim diye sorayım. Hem kadrolara göre hem oyuna göre. Şu ana kadar çıkarttıkları karşılaşmalara göre.
Şimdi benim şampiyonluktaki favorim onlar takımı. Bugünkü maç için de yine onlar takımını gösterebilirim. Niye gösterebilirim? Şimdi Efatur takımında skor dezavantajına düştüğünde bir hafif gerilme oluyor. Yani onlar takımında onu görmedik. Onlar takımının artıları var bence.
Ama bu demek değildir ki onlar takımı çıkıp hemen elini kolunu sallaya sallaya maçı kazanacak değil. Maçı yüzdeye vuracak olursak da mesela %35 onlar takımı, işte %35 beraberlik, %30 Efatur şeklinde bir yorum yapabilirim ben.
Tamam Akif Bey, maç sonu tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Maçı da beraber izleyeceğiz zaten.
Evet.
Teşekkürler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.